Herkese merhabalar. Bugün burada oynadığım bir maçın tekrarını paylaşacağım. Rakip güzel geldi. Belki tanıyanlarınız vardır. Moğol e-sporcular bunlar. İstanbul'da oturuyorlarmış, yaşıyorlarmış. Ama yabancılar. Güzel bir maç oldu. Yani fena değildi. Hard maç kategorisine girebilecek bir maç. O yüzden paylaşmak istedim. Elimde Brody var. Rakipte Beatrix var. Sabit Beatrix oynuyorlar. Aslında ben de almak istiyordum da ilk pick olarak çekiyorlar. İlk pick de genelde onlara verdi. Bize kalınca da biz Grock aldık. Birkaç maç oynadık. Biraz pick üstünlükleri vardı yani. O yüzden. 4 levele kadar sabit bir oyun dönecek. Hem Beatrix için hem benim için. Aslında ben agresif oynarım ona karşı ama o buna izin vermez yani. Uzaktan minyon alıp çıkar sadece. Brody'ye biraz oynamaya başladım. Gerçekten güzel. Tank kasılıyor Hero'ya. Yani bir tane umutsuzluk alıyorsun veya avcı darbesi alıyorsun. Ondan sonra direkt antik zırhı Athena'ya falan gidiyorsun. Bir zırh delme alıyorsun. Çok fazla hasarı oluyor. Hoşuma gitti yani. Bir de yeni kostümünü de alacağım bunun kolektörünü. O da inşallah erken çıkar. Öyle düşüncelerim var. Brody'de oynayın yani. Tavsiye ederim. Şu an birazcık soğuk geçecek oyun. Fight'a döndüğü zaman birazcık böyle aksiyon olur, anlatacak şeyler olur. Onun haricinde klasik farm atıyoruz zaten. Mid'de ne oluyor ne bitiyor şu an pek ilgilendirmiyor beni. Çok fazla farm farkı açılmıyor. Gelene gidene bakıyorsun, farm atıyorsun. Yaptığın şey bu şu an. Bir de bu maçı oynarken burada kill almış mıyım? Almış mıyım? Almışım. Şunu açayım hatta. Bir kill'le başlamışız. Artı yengeci de almışım oradan. Bayağı güzel olmuş. 200 gold öne geçmişim. Aslında buraya gitmek yerine bota vurup gold alabilirmişim.
Ama takımla oynayayım diye düşündüm herhalde burada. Bu maçı oynarken akşam vakti oynamıştık. Saat 1.30-2 falandı, geceydi. Hatta şu anda saat 1.30-2. Hani dün bu zamanlar oynadık bu maçı. Dışarıdaydım, geziyordum, bayağı yorulmuştum. O yüzden biraz dikkatsizlik vardı oyun oynarken. Vardı yani, hatalarım vardı. Onları da söylerim. Hem siz karşılaşırsanız yapmamaya çalışırsınız hem de ben ders almış olurum onlardan. Böyle maç tekrarlarını izleyerek kendinize ders çıkarabilirsiniz oyun hakkında. Eğer gelişmek istiyorsanız tabii. Flash'ını almışız. Ulti attım. Base'e gider gelir. Minyonları itmemiş olsaydı, ki ona güvendi zaten, çok fazla geri düşerdi. Kulesinden gold alırdım. Yaptığı şey o yani. İtem bitirmesi lazım. Umutsuzluğunun bitmesi lazım onun da. Brody yine bir nebze daha iyi. Early'si Beatrix'e karşı. Bu da bize bir stun vurduk. Hiçbir şey yapamaz. Fakat Turtle'ı verdik. Pek bir fark yok. 6'ya 2 skorda üstünüz ama 1K'lık bir farm farkı var sadece. XP lane'den diff yememişiz. Dyrroth olunca bir korkuyorum ya. Ne zaman karşıya Dyrroth gitse direkt XP'miz düşüyor. Kule falan açılıyor. XP lane'den öyle bir kuşkum oluyor rakipte Dyrroth olunca. Rakip Hilda da kötü, 0-3 oynuyor. Bunu çalacak herhalde. Bu kırmızı şey artık gözükmüyor. Burası bak benim hatam. Burası %1 milyon benim hatam yani. Hatta burada ikilemde kalmıştım. Kulem de gitmiş. Burada ikilemde kalmıştım. Ya dedim yengeci alsam mı almasam mı? Biliyordum hani Beatrix'in orada beklediğini ama Hilda'nın geleceğini pek beklemiyordum. Burada Rinox da boş bekliyor bu arada. Yani saçma. Şu midde beklemesi lazım. Neyse. Bakalım fight'a. Rakip de hata yapmış yani. <clears throat> Kimsenin geleceği yok, orada bekliyor.
Burada rakibe bir tık üstünlüğü vermişiz. Bu kuleyi tutarım herhalde. Nereye tutuyorsun? 4 kişi basmışlar. Ultim yoktu ya sanki. Ultim olsa direkt Q ulti yapar, minyonu temizlemeye çalışırdım ben. Ultiyi burada atmışım, kill almışım. Hilda da çok güçlü bu aralar ama yani her pike gitmiyor ya. Hani önde oynamaya çalışıyorsun. Bu şekil Franco ulti atıyor, peşine Brodistan falan atıyor. Hiç tepki veremiyorsun. O yüzden her pike gitmiyor. Yani ormanda Balmond varken Hilda ile basamazsın ama Hayabusa'ya basarsın. O yüzden biraz daha kırılgan piklere karşı Hilda alınabilir. Sarıya girer mi? Sarısı yoktu herhalde. Öldü direkt. Burada mide açabiliriz. Bir tip mide vurmuşuzdur herhalde burada. Aynen direkt kule fokuslamışım. Görmüşüz Dyrroth'u ama üstümüze gelmemiş. Beatrix 0-2 oynuyor. Biz 3'e 1 oynuyoruz ama farmı bizden daha fazla. Altta görüyorsunuz. Yani gerçekten güzel farm atıyor Beatrix. Oynaması da keyifli. Hani böyle bir alıştığınız zaman sniper'ına şeyine falan çok keyif veriyor oynaması.
I don't wanna call you. I don't wanna know what you
Çıkar mı? Güzel bir fight.
the one you go to whenever you feel like you're about to sink.
Burada birazcık bu düz vuruşu Lunox'a yapmam gerekiyordu. Orada Q atmışım, düz vuruşu Hilda'ya yapmışım herhalde. Onun bir ayarı var. Akıllı neydi? Temel saldırı hedefleme falan filan bir şey vardı. Ya biraz denedim. Hiç uymadı bana. Hiç alışamadım, o yüzden kapattım. Orada o açık olmuş olsaydı Lunox'a yapardım düz vuruşu, keserdim orayı. Boş can kalmışlar. Bu kuleyi açtık. O kesin. Ama kill aldık mı? Tutamazsın ki. Saçmasın Beatrix. Orayı tutamazsın oğlum. İki tane kule verdiler hatta. Ölmese burayı tutardı.
Lane itmesi de çok kolay Brody ile. Birinci skill atıp ulti vuruyorsun, bütün minyonları temizliyor neredeyse. Bir tane düz vuruş atıyorsun en arkadakine, o kadar. Ben suikastçı amblem giriyordum ama bütün nişancılar artık nişancı amblem girmeye başlamışlar ve itemlerden gelen fiziksel saldırıyı arttıran amblemden girmeye başlamışlar. Herhalde early'deki üstünlüğü kurmak için böyle bir şey yapıyorlar. Ormancı amblem girdikleri gibi. Bu da böyle bir taktik herhalde. Meta değişiyor ya. Burası da benim hatam. Tek yemişim bak Beatrix'ten. Ama burası da benim hatam. Çaldırmamış. Yani burada ben kötü pozisyon almışım. Rakibin geleceği yer belli zaten. Sağ taraftan ve midden gelecekler. Ben de öndeki çimende dümdüz vuruyorum orada. Lord bir zıplattı, bir düz vuruşa öldüm. Saçma yani, oradan vuramam. Şu şekil sol taraftan Balmond'un arkasından beri Lord'a vuracaksam vurmalıyım. Ama dediğim gibi hiç odaklanamadım oyuna. Yorgundum bugün. Yine fena oynamadık ama biraz ezber oyun oynamış olduk. Dümdüz oynadık yani, kapattık gözümüzü. Hiç acımam. Direkt atar flash çıkarım. Üstüme morla atlayıp kombosunu yapsaydı Lunox, benim flash'ım olmasaydı çok rahat keserdi. Çıkardı. Baksana anlık bir hasara ne kadar canım gitti. Burada değmedi aslında. Chou nasıl öldü? Burayı hatırladım. Ölmez herhalde dedim. Çıktı menzilimden dedim ama öldü. Orman kesme hızı da fena değil Brody'nin. Ya bu şekilde yol üstünden geçerken alabiliyor yani. Bakalım bir skorlara. 4-2 oynuyoruz. Beatrix 3-3 oynuyor ama nereden baksan 1.5K fark atmış bize. Önceden canavar avcısı alınırdı Beatrix'e. Artık direkt full fiziksel saldırı, zırh delme gidiliyor. Amblemle beraber birleşiyor bütün hasar. Sniper oynanıyor.
Yani çoğu kişi de böyle görüyorum. Farklı yapan da vardır illaki. Takım güzel fight atmış ya. Biz arkada kalıp dümdüz vurmuşuz. Bu maç çoğu güzel oynamıştı. Hatta maç sonu güzel bir fokusu vardı orayı. Şimdi spoiler vermeyeyim. Bu maç takım güzel oynadı. Hilda 1-7, Dyrroth 1-5. Çünkü takımda CC var. Baktığın zaman bir tek Balmond'da CC yok. Geri kalan dördünde CC var. Yarım saniye, bir saniye sabitlendiği zaman ölüyorlar. Geride oldukları için hiç şansları kalmıyor zaten. Çok fazla hasar yemişim de Allah'tan çıkabilmişim flash'la. İtem ne almışım? Aynen dediğim gibi yapmışım. Athena almışım, antik zırh almışım. Umutsuzluktan sonra direkt savunmaya dönmüşüm. Ama rakipte 3 tane tank hero var. Zırh delme almadan da şu an can yakacak bir hasar atamam. Şu'yu izleyelim. Güzel bir fokusu vardı burada. Rakibin Lord'u savunacak piki var. Ne kadar geride olsalar da. Lunox zaten güzel pozisyon alıp taradığı zaman tek başına alıyor desek yeridir yani. Buradan bir şey çıkmaz. Minyonlara eşit getirip bir kuleye oynamamız lazım. 5 kişi. Sıra sıra kuleleri açmamız lazım. Eğer öyle bir niyetimiz varsa tabii. Yoksa karşılıklı minyon iteriz rakiple beraber derken bir hook gördüm. Yanlış atladı. Fırsattan istifade kuleyi almışım. Heh, evet. Bu fokustu sanırım. Şuradan Lunox'u attı bize. Lunox'u atması da zaten maçı kazandırır herhalde. Buradan tutamazlar.
Aynen de öyle olmuş. Güzel oyundu, temiz oyundu. Ama dediğim gibi daha iyi oynayabilirdim. Maç başı ilk öldüğüm yerde bir hatam vardı. Onun haricinde kendimi koruyamadığım yerler oldu. Lord önünde armut gibi bekledim. Tabiri caizse. Şöyle bakalım hasarlara. Altın almışız ama görevimizi yaptık ya yine. Fena bir maç değildi yani. Bu şekil paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda da görüşmek üzere.